Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gökkuşağı grafiğini nasıl yapabileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Hazırladığım bu örnek çalışmada 5 farklı prosese ait üretim ve kapasite değerlerini grafikle görselleştirdim. Şimdi nasıl çalıştığına bir bakalım. Bunun için formüllere geliyorum ve şimdi hesapla diyorum. Grafiğimizde hem proses hem de üretim değeri burada görülüyor. Gri alan ise şuranın tamamı ise kapasitenin tamamı. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Bunun için şuradaki değerlerimi alıyorum. Kopyalıyorum. Sayfa 2'de şuraya özel yapıştır değerleri, özel yapıştır biçimleri diyorum. Öncelikle şuraya geliyorum ve toplam diyorum. Şuradaki değerleri toplayacağım. Sizin de bu şekilde renklendirmenizi istiyorum. Biraz sonra grafikte bunu kullanacağız. Yani şuradaki gibi renk vereceğiz bunlara. Bunların hepsini seçiyorum. Ekle diyorum. Buradan da şu halka grafiğimi seçiyorum. Bunu biraz büyüteceğim şöyle. Grafik başlığımı kaldırıyorum. Göstergeyi kaldıracağım. Daha sonra bu grafiğimi seçiyorum. Tekrar veri seç ve satır sütun değiştir diyorum. Şimdi şuradaki değişime bir bakın. Hepsini tek tip yapıyorum şu şekilde. Tamam diyorum. Bu grafiğimi seçiyorum. Veri serisini biçimlendir. Burayı 270 derece yapacağım. Şurasını şu sola alacağım. Şöyle. Şunu da 25'e kadar indireceğim. Şimdi bunu kapatıyorum. Şuraya geliyorum. Görünümden kılavuz çizgilerini bir kaldıralım. Şunu seçelim. Biçim dolgusu olmasın. Ana hattı olmasın. Biraz sonra bunları büyüteceğiz çünkü. Şimdi şu ilk yarıçapımızı dolgusunu kaldırıyorum. Dolgu yok diyorum. Aynı şekilde şunlarda da. Sırasıyla bunların dolgularını, tabi bu değil. Sadece şunun dolgusunu kaldıracağız. Bu yüzden çift tıklamamız gerekiyor. Şimdi grafiğimizi renklendirmeden önce hangi halkanın hangi veriyi temsil ettiğini görmek için şöyle yapacağız. Buradan veri etiketlerini ekliyorum. Şu şekilde. Tabii şunları sileceğim tek tek. Şunlar kalacak. Yani şu değerler kalacak. Şunları siliyorum.
Bu arada şurayı silmemem gerekiyor. Şuradaki değerleri silmemek için bunu çift tıklamam gerekiyor. Şimdi şunları sileceğim. Turuncu olanları, şu sıfır da dahil tabi. Sadece şuradaki maviler kalacak. Bu da olmadı. Şurayı sildik yanlışlıkla. Çift tıklamak da gerekiyor. Sadece buradaki maviler kalacak. Şunu biraz kalın yapıp büyütelim. Görünsün. Şunu silmişiz. Şunları silelim. Şunu kalın yapıp büyütelim. Evet, şimdi bu turuncu alan, tabii şunu 100 değil de 95 yapalım. Çünkü şuradaki turuncu görünmüyor. Şunu da 5 yapalım. Şimdi buradaki renkleri gri yapacağız. Hangi gri yapmak istediğinizde siz karar verin. Ben şu griyi istiyorum. Şimdi bunu biraz büyütelim. Bu iyidir. Şimdi şunlara veri etiketleri biçimlendir diyorum. Buraya seri adını ekleyeceğiz her birine. Hangisi olduğunu anlamak için. Şu şekilde. Tabi şunları biraz sonra sileceğim. Şöyle. Şunları da çift tıklayıp silelim. Sadece burası kalsın. Şimdi renkleri ayarlayabiliriz. Şunu gizleyelim. Buradan veri seçten şöyle yapacağız. Tamam diyorum. Şimdi renkler enjeksiyon kırmızı. Çift tıklıyorum. Dolguya geliyorum. Buradan kırmızı diyorum. CNC koyu yeşil.
Polisaj turuncu. Bu arada çift tıklıyorum bunları. Ki çift tıklamayınca bu şekilde geliyor, görüyorsunuz. Boyahane mavi. Yok, bu değil. Şu olmalı. Ve montaj sarı. Şimdi şuraya geliyorum. Shift eşittir. Rastgele arada 1'den 100'e kadar diyorum. Parantezi kapatıyorum. Yüzde işaretini koyuyorum. Bunu aşağı çektiriyorum. Şuraya da shift eşittir 1 eksi şurası diyorum. Kalan miktarı görüyorum burada da. Formüller şimdi hesapla. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgilere sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.
Dance like there's no tomorrow.